göre en popüler 20 oyuncu belli oldu ama şaşırtan isimler var. Buyurun haberimize.
Diziler, filmler ve televizyon programları ile ilgili kapsamlı bilgiler içeren Çevrim İçi Bilgi Bankası IMDb sitesinin düzenli olarak güncellediği Starmetre Türkiye verilerine göre en popüler 20 oyuncu belli oldu. Erşan Kuneri'nin yıldızı Cem Yılmaz'dan, Masumlar Apartmanı'nın Safiye'sine, Sen Çal Kapımı'nın Eda'sı Hande Erçel'den, Pera Palas'ta Gece Yarısı'nın Peride'sine bir sürü isim listede yerini aldı. İşte en popüler 20 Türk oyuncu. Ebru Şahin, Cem Yılmaz, Hande Erçel, Can Yaman, Çeki Karyo, Ezgi Mola, Ennis Kasmer, Kerem Bürsin, Uraz Kaygılaroğlu, Kıvanç Tatlıtuğ, Demet Özdemir, İbrahim Çelikkol, Esra Bilgiç, Hazal Kaya, Engin Alltan Düzyatan, Ece Çeşmioğlu, Özge Özpirinçci, Burak Özçivit, Damla Sönmez, Merve Dizdar.
Ya bu
Yani şöyle sıralamaya baktım Ali abi.
Diziler, filmler ve televizyon programları ile ilgili kapsamlı bilgiler içeren Çevrim İçi Bilgi Bankası
Birinci sırada Ebru.
bir Şahan Eldem'in yaptığı seslendirmeyi Aydın bir daha verir misin o listeyi?
Diziler, filmler ve televizyon programları ile ilgili kapsamlı bilgiler içeren Çevrim İçi Bilgi Bankası IMDb sitesinin düzenli olarak güncellediği Starmetre Türkiye verilerine göre en popüler 20 oyuncu belli oldu. Erşan Kuneri'nin yıldızı Cem Yılmaz'dan, Masumlar Apartmanı'nın Safiye'sine, Sen Çal Kapımı'nın Eda'sı Hande Erçel'den, Pera Palas'ta Gece Yarısı'nın Peride'sine bir sürü isim listede yerini aldı. İşte en popüler 20 Türk oyuncu. Ebru Şahin, Cem Yılmaz, Hande Erçel, Can Yaman, Çeki Karyo, Ezgi Mola, Ennis Kasmer, Kerem Bürsin, Uraz Kaygılaroğlu, Kıvanç Tatlıtuğ, Demet Özdemir, İbrahim Çelikkol, Esra Bilgiç, Hazal Kaya, Engin Alltan Düzyatan, Ece Çeşmioğlu, Özge Özpirinçci, Burak Özçivit, Damla Sönmez, Merve Dizdar.
Evet. Şahane.
Birinci sırada Ebru Şahin. 20. sırada Merve Dizdar. Yani baktığı zaman Ali abi mesela Ezgi Mola 6. sırada, Çeki Karyo var 5. sırada, Can Yaman 4 ama yukarılara bakıyorum Damla Sönmez. Burak Özçivit 18. sırada.
Ya tamamen
Yani hani ilk sıralarda
fanların manipüle ettiği palavra bir site. Palavra bir liste. Bu yıl 2000
Engin Alltan Düzyatan 15.
ya insanın aklıyla alay etmeyin ya. Sinemalarda gişe rekoru kıran film hangisi?
5.3 milyon insan izledi. Bergen filmi. Kim başrolünde? Farah Zeynep Abdullah var mı listede? İlk 10'da, ilk 20'de yok.
Yok.
Geçin abi, geçin. İzlediği dizi fanları oturuyorlar. Tıkı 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 tıkı. Artık IMDb'nin bu tip manipülasyonları yani şu kadar net söyleyeyim, Twitter'ın kurucusu kurdukları mecranın nasıl manipüle edildiğini itiraf etti. Yani kimse kusura bakmasın. Elon Musk 44 milyar dolar para verdi. Bu bot hesapları, sahte hesapları bana bildirin ne kadar diye %5 ile %20 arasında telaffuz ediliyordu. Bot hesaplar ne işe yarar? İşte böyle manipülasyon işine yarar. Elon Musk başka ne dedi? Twitter algoritmalarla oynuyor. Algoritmalarla oynayıp aslında olmayan şeyi çok popüler olmayanı popülermiş gibi gösteriyor.
Oynuyor.
Şimdi sinemaya gitmiş 5.3 milyon insan ya da Avrupa'da kaç yüz bin kişi izledi bilmiyorum. Rakam yok elimde. Yani 5.3 milyon insanın izlediği gişe rekoru kırmış bir filmin oyuncusu bu listede yok.
Sıralamada oyuncu yok.
Yok. Sinema filmi olmayan bir dizide oynamış. Dizi oyuncularını o zaman listeleyin.
Ama dizi oyunculara baktığın zaman Masumlar Apartmanı en çok izlenenler Merve Dizdar, Ezgi Mola, Merve 20.
En çok izlenen, ya kusura bakma, kusura bakma, en çok izlenenler 2022'de en çok izlenen, en yüksek reyting alan tek dizi var.
sırada.
Hiçbir dizi ona yaklaşamadı. Gönül Dağı. Var mı Gönül Dağı'nın oyuncusu burada?
Gönül Dağı.
Yani
Bakıyorum.
yok, ben sana söylüyorum. Yok.
Evet.
Yok. Yani şu kadarını söyleyeyim.
Bu
Yani işte sosyal medyada, YouTube'da bu kadar izlendi, bu kadar. Aldık canlı yayınlara, gördük kaç kişinin izlediğini. Yani bu işler böyle klavye delikanlı, bak klavye delikanlının faturasını oldum. 2018, 2016 yılında boşandılar. 2018 yılında Washington Post'ta bir makale yazdı Amber Heard. Orada ne yaptı kadın? Ayrıldığı eşini Ne ilan etti? Washington Post'taki makalesinde aile içi istismarı temsil eden bir halk figürü olarak Johnny Depp'i ilan etti. Washington Post'ta çok satan bir yayın.
Kazandı yani güzel avukat.
Adam dava açtı. Davayı bütün dünya izledi. Sonunda jüri neye karar verdi? Dedi ki sen iftiracısın ve 15 milyon dolar ceza ödeyecek. Sen iddiayı ortaya atıyorsun.
Dolar, evet.
Diyorsun ki bu adam böyle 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 böyledir. Mahkemede ispat edemiyorsun. Yani oturup klavye başında yazmak bu delikanlılık. O delikanlılığı ispatlayacaksın. İspatlayamazsan bedelini ödersin. Şimdi IMDb'nin listesi, o listeye bak abi, geçen eskiye doğru bak.
Boşa
En popüler oyuncu şu, en popüler oyuncu bu, ertesi yıl dizi çekemedi. Ya box office'i güçlü insanların olması lazım. Şu anda Türkiye'de box office'i en güçlü oyuncu kim? Yani sinemada filmi iş yapan, yapımcısına 40-50 milyon TL para kazandıran Farah Zeynep Abdullah.
para Zeynep.
Söyleyeceklerim bu kadar, saat 13.
Bu şey her firmanın ödül töreni yapıp ya da herkesin ödül töreni yapıp da ödül dağıtması gibi <laughs> bir şey olmuş Ali abi. Yani bunu hakkıyla yapanlar ayrı ama onun dışında hatırı kalmasın diye dağıtılan ödüller de var.
Ya fanlar birbiriyle yarışıyor. Ebru Şahin'in fanlarıyla işte Ebru Şahin'in rakibi kim? Seher Kılıç. Seher Kılıç'ın fanları yarışıyor. Listeye sokuyorlar. Bu. Çok net söylüyorum.
Benim tek rakibim Türk Hava Yolları Ali abi.
Çok net söylüyorum. Evet. Evet.
<laughs>
Evet.